Bu videoda sizlerle gözaltı kapatıcısını deneyeceğiz. Haydi bakalım. Şöyle çevirerek sürüyoruz. Açtık bakalım, ben gidip aynada sürüyorum. Birazdan buraya geliyorum. Şöyle şöyle altlarına sürüyorum hafif hafif. Göz altlarımın, gözümün üstüne de sürüyorum. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu gayet güzel kapatıcılık oranına sahip bir kapatıcı. Hatta şöyle iyice görmeniz için bol bol sürdüm her yerime. Bakalım. Şöyle bir tonu var. Şimdi bunu yaydıracağım. Şimdi bunu fırçamızla yaydırıyorum arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Şu aynada yaydırayım. Aynada yaydırdım. Gördüğünüz gibi makyajım şu an çok harika görünüyor. Göz altlarını da gayet iyi kapatıyor arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Daha önce de ben bunu ilk çıktığı zamanlarda kullanırdım. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bunu kullanmayı ihmal etmeyin. Makyajlarınızın olmazsa olmazı Maybelline gözaltı kapatıcısı.